Değerli kullanıcılarımız, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Datasoft Genel Muhasebe'de konaklama vergisi ile alakalı işlemlere değineceğiz. Konaklama vergisinin fiş girişi sırasında otomatik hesaplanması için gereken tanımları yaparak örnek fiş oluşturacağız. Öncelikle konaklama vergisi yeni bir vergi türü olduğundan konaklama vergisi tutarının kayıt edileceği hesap kodunu ve oranını tanımlamamız gerekmektedir. Hesap tanımı işlemi için Genel Muhasebe Modülü, Hesap Planı İşlemleri menüsü altında bulunan Hesap Planı kartı ekranına giriş sağlıyoruz. Biz örneğimizde hesap olarak üç yüz altmış elli kodunda bir hesap açacağız ve konaklama vergisi olarak isimlendireceğiz. Hesap cinsi olarak konaklama seçimini yapıyoruz. Tanımladığımız bu verginin cinsi mutlaka konaklama olmalıdır. K D V oranı olarak ise güncel mevzuatta iki olduğundan iki olarak kayıt edilmelidir. Burada yer alan dahil hariç özelliğine dikkat edilmesi gerekmektedir. Kullanıcı eğer dahil seçimini yapmış ise fiş girişinde girilen rakama konaklama vergisi dahil edilerek K D V matrahı ve konaklama vergisi matrahı hesaplanır. Hariç seçilmesi durumunda ise fişte satış hesabına girilmiş olan tutar matrah olarak kabul edilir. Tanımlamalarımızı yaptıktan sonra konaklama vergisi hesabımızı kaydediyoruz. Konaklama vergisinin ardından gelirlerin kaydedileceği hesabımızı tanımlayacağız. Ardından hem K D V hem de konaklama vergisi hesapları ile olan ilişkiselliklerini tanımlayacağız. Örneğimizde altı yüz sıfır beş sıfır sekiz hesabını tanımlıyoruz ve konaklama hizmetleri olarak isimlendiriyoruz. Daha sonra K D V ve konaklama vergisi hesaplarını tablodan seçerek hesabımızı kaydediyoruz. Hesap tanımlamalarının ardından örnek fiş işlemleri için fiş işlemleri ekranımızı açıyoruz. Örnek fiş işlemimizde öncelikle konaklama ve K D V vergisindeki dahil hariç parametresini hariç olarak seçeceğiz ve bu şekilde bir fiş girişi yapacağız. Konaklama vergisi hesabımızı açıyoruz ve hariç olarak fiş giriş işlemimize başlıyoruz.
Satış hesabına K D V matrahını yazdıktan sonra klavyemizden F üç fonksiyon tuşu ile K D V'nin ve konaklama vergisinin hesaplanmasını sağlıyoruz. Yaptığımız bu işlemde hem K D V hem de konaklama vergisinin hesaplama parametresini hariç olduğundan satış hesabına kaydettiğimiz tutar matrah kabul edilmiştir. Konaklama vergisi ve K D V belirtilen oranlara göre hesaplanarak ilgili hesaplara kaydedilmiştir. İkinci örneğimizde ise konaklama vergisindeki dahil hariç parametresini dahil olarak seçeceğiz ve bu şekilde bir fiş girişi yapacağız. Konaklama vergisi hesabımızı açıyoruz ve dahil seçimi ile fiş giriş işlemimize başlıyoruz. Görüldüğü üzere konaklama vergisi dahil seçeneği uygulandığında satış hesabına girdiğimiz tutar içinden konaklama vergisi ve K D V oranı dikkate alınarak matrah hesaplaması yapılmıştır. Görüldüğü gibi konaklama vergisinin hesaplama parametresi dahil, K D V hesaplama parametresi ise hariç seçildiğinde hesaplanan matrah üzerinden K D V oranı ve konaklama vergisi oranı dikkate alınarak vergiler hesaplanmıştır. İlgili hesaplara kaydedilmiştir. Üçüncü örneğimizde ise hem konaklama hem de K D V vergisindeki dahil hariç parametresini dahil olarak seçeceğiz ve bu şekilde bir fiş girişi yapacağız. K D V vergisini dahil yapmak için satış hesabımıza tutarı girerken klavyemizden Tab fonksiyon tuşuna basıyoruz. K D V oranımızı belirliyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Ardından dahil seçimini yapıyoruz ve K D V dahil tutarın yansımasını sağlıyoruz. Görüldüğü üzere konaklama ve K D V vergisi dahil seçeneği uygulandığında satış hesabına girdiğimiz tutar içinden konaklama vergisi ve K D V oranı dikkate alınarak matrah hesaplaması yapılmıştır. Görüldüğü gibi hem konaklama hem de K D V vergisinin hesaplama parametresi dahil seçildiğinde hesaplanan matrah üzerinden K D V oranı ve konaklama vergisi oranı dikkate alınarak vergiler hesaplanmıştır. İlgili hesaplara kaydedilmiştir. Bu videomuzda Datasoft Genel Muhasebe'de konaklama vergisi ile alakalı yapılması gereken tanımlara değindik ve örneklerle anlattık. Dinlediğiniz için teşekkürler.